Karadeniz'in Gözbebeği Ordu Aybastı. Can Gezikolikler, Karadeniz'in bol oksijen kaynaklı, güzel mi güzel, şirin mi şirin, orduyu iliklerinize kadar hissedeceğiniz Karadeniz'in Gözbebeği Aybastı'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhteşem güzelliklere ev sahipliği yapan Aybastı şehrimiz, Ordu il merkezine yaklaşık 90 kilometre uzaklıktadır. Kuzeyinde Kabataş, güneyinde Reşadiye, doğusunda Gölköy ile Mesudiye, batısında ise Korgan ilçelerimizde komşudur. Şayet hazırsanız sevgili Can Gezikolikler, sizlere tarifi zor bir güzellik. Perşembe Yaylası, görsel şölenin tek adresi Koçalan Şelalesi, enfes bir doğal güzellik Çisen Şelalesi, Aybastı'nın göz bebeği Kabaktepe Mesire alanı ile yeşilin binbir renginin ev sahibi Kent Ormanı, enfes lezzetler durağı Karadeniz'in Aybastı Mutfak Şubesi'nden bu pidenin dışı çıtır, içi yumuşacık Aybastı pidesi, deryalardan sofralara vazgeçilmez bir lezzet hamsi tava. Gözlerinizi kapatın ve sadece bu lezzetin tadını çıkartın. Karalahana çorbası. Bu kuru fasulye adı gibi şeker. Aybastı kuru fasulye yemeği. Yöresel enfes bir sebze yemeği. Fasulye diplesi. Yeşilin en güzel hali ısırgan yemeği. Mücverlerin sultanı pazı mücveri. Damaklarınızı çatlatacak bomba lezzet cevizli helvayı siz Can Gezikoliklere adeta görüntü şöleni yaşatacak ve manzarası sizleri alıp götürecek bu müstesna güzellikleri hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Şayet kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Gök kubbeyi aydınlatan ay, Aybastı'nın kadim tarihi. Miletliler atalarından gelen denizcilik bilinciyle bu topraklara yerleşmişlerdir Can Gezikolikler. Daha sonrasında Persler de ticaret hünerlerini konuşturarak bu topraklarda pazar siteleri kurarlar. Ancak Persler yenilince bu topraklarda Pontus Krallığı kurulmuştur.
Akkuş da işte bu dönemde dağlık ve arazili bir yerde kurulmuş bir köydür. Daha sonrasında Danışmentliler Malatya'dan Niksar'a kadar oldukça geniş bir bölgenin fethini gerçekleştirmişlerdir. Fetihten sonraki süreçte Akkuş'ta Türk hakimiyeti belirgin olarak Yüce Allah'ın izniyle yaşanmaya başladı. Nitekim takip eden yıllarda Selçuklular, Trabzon Rum İmparatorluğu ve Osmanlı bu topraklarda hüküm sürdü. Sevgili Can Gezikolikler, Aybastı isminin gelişiyle ilgili çok güzel bir hikayeyi de sizlerle paylaşmak isterim. Yörenin fethedilmesiyle birlikte zifiri karanlıkta gizlenen ay birden bütün ihtişamıyla, nuruyla ortaya çıkarak Yüce Allah'ın izni ve inayetiyle geceyi gündüze dönüştürüverir. Ve böylelikle fetih artık Osmanlı'nındır. İşte bu sebeple ki yöre kendine ait bu ismi, yani Aybastı'yı almıştır. Can Gezikolikler. Tarif edilmesi zor bir güzellik Perşembe Yaylası. Bazen arkadaşlarınızı bir yeri bir şey anlatmak istersiniz. Ancak ne yaparsanız yapın o sizin almış olduğunuz hazzı, tadı, heyecanı karşı tarafa geçiremezsiniz. En son ağzınızdan görmen lazım kelimesi çıkıverir. İşte Perşembe Yaylası öyle bir güzellik. Mutlaka ama mutlaka görmeniz gereken, yaşamanız gereken bir alan sevgili Can Gezikolikler. Eşsiz doğa harikası yayla Dünya Mirası Koruma Listesi'ne aday olmuştur sevgili Can Gezikolikler. 1991 tarihinde ise Bakanlar Kurulu kararı ile turizme kazandırılmıştır. Coğrafi güzellik Perşembe Yaylası Aybastı şehir merkezine yaklaşık 17 kilometre uzaklıktadır. Rakım yüksekliğinin ise 1500 metre civarında olduğu söylenmektedir. Her sene Temmuz ayında yayla şenliklerinin yapıldığı bölge yöre halkının adeta gözbebeğidir. Gönlümüzün ve gününüzün zevkli bir gün geçireceği şenliklerde konserler, yarışmalar, folklor gösterileri, güreş müsabakalarının yanında at yarışları ve birçok sosyal ve kültürel faaliyetler yer almaktadır Can Gezikolikler. Ayrıca yamaç paraşütü ile piknik yapmak isteyen Can Gezikoliklerde muhteşem güzellik Perşembe Yaylası'nın müdavimleridir. Eğer sizler de şöyle gözlerinizi kapatıp her şeyi unutup doğayla iç içe olup ciğerlerinizin dibine kadar bol oksijen çekmek istiyorsanız kesinlikle doğru adrestesiniz Can Gezikolikler. Benden söylemesi.
Görsel şölenin tek adresi Koçalan Şelalesi. Bu görsel şölen Ordu ilimizin Aybastı ilçesine bağlı Koçalan Yaylası'nda bulunmaktadır. Şelalenin uzunluğu Reşadiye ilçesi ile Uzundere köyüne kadar uzanmaktadır. Can Gezikolikler. Orman tabiatının içinden süzülerek adeta görsel bir şöleni bizlere sunan Koçalan Şelalesi, Aybastı'ya geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken destinasyonlardan biridir. Can Gezikolikler. Sizi görüntüsüyle, serinliğiyle farklı diyarlara götürecek inşallah. Bizden söylemesi. Aybastı'nın kartpostal güzeli Çisen Şelalesi. İzlemelere doyamayacağınız müstesna güzellik Ordu ilimizin Aybastı ilçesine bağlı Perşembe Yaylası'nda yer almaktadır. Can Gezikolikler. Yayladaki mendereslerin oluşturduğu göletten çıkmakta olan akarsular süzülerek Kümbet Deresi'nde de birikerek buradan da yaklaşık 3 kilometre aşağıdaki şelaleden dökülmektedir. Takriben 30 metre yükseklikten dökülen Çise Şelalesi birçok Can Gezikoliğin hayranlığını ve nazarını üzerine almaktadır. Sizler de bu muazzam istisna güzelliğe şahitlik etmek istiyorsanız ziyaret listenize inşallah mutlaka ekleyin Can Gezikolikler. Aybastı'nın göz bebeği Kabaktepe Mesire Alanı. Sizler de sevdiklerinizle şöyle bir kafa dinlemek isterseniz eğer, Ordu ilimizin Aybastı ilçesindeki Siraç Yaylası civarında yer alan Kabaktepe Mesire Alanı'na rotanızı çevirmelisiniz inşallah Can Gezikolikler. Harikulade bir güzellik Aybastı şehir merkezine yaklaşık 10 kilometre uzaklıktadır. Şehrin kirliliğinden, gürültüsünden, bir de insan yoğunluğundan bir an olsun kurtulmak istiyorsanız gelip de pişman olamayacağınız mekan burası diyebiliriz. Can Gezikolikler. Yeşilin binbir renginin ev sahibi Kent Ormanı. 2015 tarihinde hizmete açılan doğal güzellik Ordu ilimizin Aybastı ilçesinde yer almaktadır. Can Gezikolikler. Aybastı şehir merkezine yaklaşık 13 kilometre, Perşembe Yaylası'na ise 5 kilometre uzaklıktadır. Alanın içerisinde ister günlük ister haftalık kiralayabileceğiniz bungalov evler bulunmaktadır. Bölgede çeşitli tesislerin yanı sıra restoran ve kamelyalar da bulunmaktadır. Ha, siz ben çadırımla konaklamak istiyorum diyorsanız hay hay efendim, buyurun çıkın çıkın gelin. Bu güzel havayı beraber teneffüs edelim inşallah. Can Gezikolikler. Aybastı'nın büyük gururu Doktor Dilek Gürsoy.
Türkiye olarak da gurur kaynağımız olan Doktor Dilek Gürsoy, Almanya'ya 1969 yıllarında yerleşen gurbetçi bir ailemizin çocuğudur Can Gezikolikler. Kendisi 1976 yılında Neus'ta dünyaya gelmiştir. Avrupa'da adını ve başarısını yapay kalp cerrahisi alanında ilk ve tek bayan doktor olarak tüm dünyaya başarıyla duyurmuştur. 2019 yılında Doktor Dilek Gürsoy Almanya'da yılın doktoru seçilmiş olup üstün en saygın Viltres ödülü ile Alman tıp ödüllerine layık görülmüştür. Başarılı doktor şu an Klinik Bel Etagen Hastanesi'nin başhekimliği görevini sürdürmektedir. Can Gezikolikler. Aybastı'ya özel yöresel lezzetler. Aybastı'ya geldiğinizde mutlaka ama mutlaka kendine has aroması, kendine has kokusu ve herhangi bir zirai ilaç kullanılmadan yetiştirilen akkuş patentli peyniri yemeden olmaz Can Gezikolikler. Bu enfes lezzeti tadan bilir. Öyle ki hem karnınızı hem de ruhunuzu bir güzel doyurabilirsiniz inşallah Can Gezikolikler. Bu kuru fasulye adı gibi şeker. Aybastı kuru fasulye yemeği. Akşamdan ıslatılan kuru fasulyeler bir güzel süzülür Can Gezikolikler. Sonra ince doğranmış soğanlar biraz kavrulup salçası eklenir. Şöyle bir iki çevirdikten sonra şeker, kuru fasulye kavrulan soğanların üstüne eklenir. Biraz da fasulyeler kavrulup tuzu ve suyu eklenip sonrasında pişirilmeye bırakılır. Adeta lokum kıvamında pişen kuru fasulyenin yanında kuru soğan da kırmayı unutmayın Can Gezikolikler. Şimdiden afiyet olsun inşallah. Damaklarınızı çatlatacak bomba lezzet, cevizli helva. Kısık ocakta şeker ile su ağda kıvamında oluncaya kadar yavaş yavaş kavrulur Can Gezikolikler. Sonrasında içine sıvılaştırılan meyan kökü katılır. Kıvamını almaya başladığında ceviz işleri katılarak güzelce karıştırılır. Ocağın altı kapatılıp tepsiye dökülerek soğuması için beklenilir. Küçük dikdörtgen şeklinde kesilerek yenilmesi daha çok tercih edilir. Afiyet olsun inşallah. Can Gezikolikler. Mücverlerin sultanı pazı mücveri. Pazılar yıkandıktan sonra ince ince doğranarak haşlanmaya bırakılır. Haşlanan pazılar süzüldükten sonra öncesinde haşlanan pirinç, yumurta, un, karabiber ile tuzu da katılarak iyice karıştırılır. Tavaya konulan kızgın yağda küçük bezeler halinde kızartılır Can Gezikolikler. Yeşilin en güzel hali ısırgan yemeği.
Bahçeden tazecik toplanan ısırganlar bir güzel yıkanır cangezikolikler. Mısır yarması tencerede pişirildikten sonra ısırganlar eklenip pişirilmeye bırakılır. Pişirildikten sonra mısır unu da eklenir ve biraz daha kıvamına getirilir. Tuz ve sarımsak da eklenip biraz da iç yağ konulduktan sonra sofranın yeşil sultanı afiyetle yenilmeye hazırdır. Cangezikolikler. Bu pidenin dışı çıtır, içi yumuşacık. Aybastı pidesi. Mayalanan hamurlar ustanın elinden incecik açıldıktan sonra isteğe bağlı olarak kuşbaşılı, kıymalı veya kaşarlı olarak fırına verilir. Ağızlarda adeta lokum kıvamında olan pidelerinizi sıcak sıcak yiyiniz. Ha bir de siparişlerinizi verirken yumurtalı tercih etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum sevgili cangezikolikler. Yöresel enfes bir sebze yemeği, fasulye diplesi. Küçük küçük doğranan fasulyeler haşlanmaya bırakılır. Cangezikolikler, fasulyelerin haşlanmasına yakın bir avuç pirinç atılarak fasulyeler ile birlikte pirinçler de haşlanır. Ayrı bir tencerede 2-3 adet soğan doğranıp bol yağ ile bir güzel kavrulur. İsteğe bağlı olarak domates de eklenebilir. Haşlanan fasulye ve pirinç de katılır ve iyice kavrulur. Daha sonra da afiyetle yenilir inşallah cangezikolikler. Deryalardan sofralara vazgeçilmez lezzet hamsi tava. Hamsi tava için Karadeniz'in en çok tüketilen enfes damak tatlarından biridir desek sanırım yeridir cangezikolikler. Birçok yemek birleşimine dahil edilen bu balık türünün dolması, pilavı, çorbası, köftesi yapılabilmektedir. Aybastı'ya gelip de bu güzel ve lezzetli balık türünü tatmadan inşallah gitmemenizi önemli tavsiye ediyorum cangezikolikler. Gözlerinizi kapatın ve sadece bu lezzetin tadını çıkartın. Karalahana çorbası. Karadeniz sofralarının adeta baş tacıdır karalahana sevgili cangezikolikler. Ta ki o kadar bereketlidir ki çorbası, dolması, kavurması gibi birçok lezzetler buna tabidir. Özellikle kış sonlarının vazgeçilmezi olan karalahana çorbası küçükten büyüğe herkesin beğenisindedir. Lahanalar ince ince kesilerek pişirildikten sonra mısır unu ile birleştirilir. Ardından içine mısır, isteğe bağlı küçük barbun fasulye atılarak da kaynatılmaya devam edilir. Tabii ki en son tereyağı ile küçük küçük doğranmış soğanlar da sotelenerek çorba ile birleştirilir. Yanında da tabii ki mısır ekmeği tercihiniz olsun.
Benden söylemesi Can Gezikolikler. Aybastı'ya ulaşım. Ordu'nun güzeller güzeli ilçesi Aybastı, bağlı olduğu Ordu il merkezine Samsun Ordu yolu üzerinden yaklaşık 90 kilometre uzaklıktadır. Ortalama seyahat süresi ise 1,5 saattir. İl merkezi Ordu'dan Aybastı ilçemize her gün düzenli olarak minibüs seferleri de bulunmaktadır. Başkent Ankara'ya mesafe D190 üzerinden yaklaşık 505 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 7 saattir. İstanbul'a ise E80 karayolu üzerinden mesafe yaklaşık 875 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 10,5 saattir. İzmir ilimize D300 E96 üzerinden mesafe yaklaşık 1110 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 14 saattir. Aybastı ilçemize D10 üzerinden yaklaşık 105 kilometre ile ortalama 1 saat 45 dakika mesafedeki Ordu Giresun Havalimanı'ndan başkent Ankara'ya hava yolu ile yaklaşık 1 saat 10 dakikada ulaşım sağlanabilmektedir. Ordu Giresun Havalimanı'ndan İstanbul'a ise yaklaşık 1 saat 20 dakikalık uçuş yolculuğu ile ulaşım sağlanabilir. Ordu Giresun Havalimanı'ndan İzmir'e ise yaklaşık 1 saat 45 dakikalık uçuş sonrasında ulaşım sağlanabilmektedir. Ordu ilimize demiryolu ile ulaşım ise henüz bulunmamaktadır. Can Gezikolikler. Üst düzey eşsiz bir güzellik Aybastı. Can Gezikolikler, bu durağımızda Karadeniz'in bol oksijen kaynaklı, güzel mi güzel, şirin mi şirin, orduyu iliklerinize kadar hissedeceğiniz Karadeniz'in gözbebeği Aybastı'daydık. Karadeniz'e Ordu'ya kadar gelip de Aybastı'ya bu güzeller güzeli ve tarihi şehri dünya gözüyle görmeden elbette olmaz. Karadeniz'e geldiğinizde ilk uğrayacağınız yerlerden mutlaka biri olması gereken Aybastı'nın havasını soluyun, yaylalarına çıkın, tarihine tanıklık edin. Hem ruhunuz dinlensin hem de bedeniniz tazelensin. Sevgiyle, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.